Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Hello Neighbor'da Act 2'deki kırmızı anahtar kaçışının nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve kaçışı göstermeden siz videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum yapın. Yorumunuzda da bir sonraki videonun ne olmasını istediğinizi de yazmayı unutmayın veya farklı şeyler yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bu arada bak buldum, pencerenin kenarına çıkıyor. Ve bildirim zilini açın ki dediğim gibi bildirim zili sizin faydanıza olan bir şey. Ve arkadaşımız sağ olsun kapıyı açtı ve videomuza devam edebildik. Bir son yakınlaşma sesi geliyor niyeyse. Aa! Baka bak, merdivenden yer sesi çıkıyor. Şimdi Act 2'deki kırmızı anahtar kaçışı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce geliyorsunuz, klasik başlıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Wilson'un evinden çıkmasın. Bunu açıyorsunuz ya. Buraya kadar her şey klasik normal. Wilson bahçenin ta neresinde? Bize bol bol zaman var. Geliyor. Camdan falan kaçıyor. Ajanlık yapıyorsunuz. Buradan buraya açıyorsunuz. Hızlı bir giriş yaptık. Artık vanayı patlatmış durumdayız. Şuradan bir kova alıyorsunuz. Bir de vana alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Şu kova mi demişim ben buna, kasa kasa. Kasayı altınıza koyuyorsunuz ve kasa yok oluyor. Sonra gidiyorsunuz. Bu arada bu kutuyu da olabilir. Ben kasa yapıyorum. Çünkü benim de bu videoyu size anlatım amaçlı çekiyorum. Ben de bilmediğim için tabii kendime de bir anlatım oluyor bu. Koy ben <laughs> koy diyorum, kutu. Kutu değil, kutu da değil. Yakala beni Wilson da buladına. Aa, adam beni yakala onun sitesinde. Geliyorsunuz. Şuradan kutuyu atıyorsunuz.
Ama buraya atmıyorsunuz kesinlikle. Bu yasaklı bir şey. Şimdi çıkıp buraya çıkıyorsunuz, tamam mı? Bu kervanayı ben buna <laughs> kervana diyorsun geldi niyeyse. Açıyorsunuz. Ve koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Şöyle. Şimdi ama bir bak. Bizim şeye gitmemiz lazım aşağıda buraya. Ama ondan önce bir şey deneyeceğim. Abi işte. Wilson Bey salonunda spor yapıyor. Şimdi şuranın varandasını açıyorsunuz. Çünkü biz birazdan buraya gideceğiz. Ama lakin buraya gitmeden önce hemen bunu alıyorsunuz. Koşuyorsunuz şuraya. Ya Wilson'a niye gitti o? Arkadan domates attı, gördünüz mü? Wilson ne ara domates atar oldu ya? No, buraya gelemez. Normalde gelebilir ama bakın. Bakın geliyorsunuz buradan bunun sıcaklığını ateş yapıyorsunuz. Evet. Ateş yaptıktan sonra hemen kovuyorsun şuradan. Gözümün önünden bir tutkal geldi. Şöyle bakın hızlıca çıkın çünkü artık bu Wilson tepeye çıkma özelliğine sahip. Merdivenlere çıkma doğrusu. Şimdi Wilson geliyor peşimizden. Şu an ikinci merdiveni çıkıyor. Bakın. Ha arkadaşlar bu arada buraya geldi. Buradan da bir bak bu kaçış yapılıyor. Bu videoda size onu da göstereceğim. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ama buraya gelmeden önce. Bu kaçış bitsin. Bu videoda diğer o bug'lı kaçışı da göstereceğim. Ay yakala beni ya. Neredesin? Çıkamıyorsun.
Buradaymış. Neyse ki orayı bu kadar hızlı inemiyor. Ben de buradan depo atıyorum. Oh. Spiderman, Spiderman. Wilson. Of. Adam çimlerin içinde resmen saklandı, kayboldu. Spiderman. Hatırlıyorsanız bizim kanalımızı eskiden beri izleyenler bilir. Wilson'a Vaat Yok'un birinci bölümünde miydi? Neydi? 3 ya da 1, yok 1'di. Birinci bölümünde Wilson bir yerde bizim kafamıza aldığı çet atmıştı. Çatıdan atlamıştı Wilson'a Vaat Yok'un. İlk videolarımızdan bir tanesi. İlk videomuz değil bu arada. Oradan da bu arada şimdi bakın. Normalde bizim bu ben de o şey tanıtım videolarından önce oyunu bitirirken Act 2'de şey yaptığım kaçış bu kaçış olmuştu. Buradan ben bütün kapı açmıştım. Şimdi şurası Wilson'un açamayan tuvaletinin kapısını açıyor. Neyse kapadım. Burası da Wilson, bakın şimdi ben bu kapıyı kaparsam. Dur dur, bu kapının kilitlenmesi gerekiyor. Dur, oyunu bozdum kazayla ya. Uf. Bakın. Bu kapıyı ben açtım ya. Şimdi bu kapı açılıp kapanıyor. Ben de burada bu kapıyı kaparsam. Ve gelirsem bu kapı. Arkadaşlar oyunu bozdum ben galiba. Normalde bu kapının kilitlenmesi gerekiyor. Açılmıyor yani. <laughs> Oyun niye böyle? Normalde o kapının kilitlenip açılmaması gerekiyor. Şimdi bakın. Buradan geliyorsunuz, tamam mı? Şuraya tırmanıyorsunuz. Buradan da geliyorsunuz. Normalde bu kanser şans eseri tekte geçtim. Burayı siz yaparken çok sinirlenebilirsiniz. Geliyorsunuz, tamam mı? Buradan bunu açıyorsunuz. Bana da çeviriyorsunuz. Koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz. Şimdi bakın buz yaptık orayı. Burası niye böyle kaldı? Buranın da olması lazımdı. Herhalde ben gittiğim için oyun burada yokum diye şey yaptı. Ya da çok az.
Ne oluyor? Bakın şurada ben yukarı çıkacağım. Gördüğünüz gibi burası niye dolmuyor? Ha. Ana buz. Normalde buranın su olması lazımdı. İçine düşüyordu. <laughs> Bak bak. Çok güzel. Neyse bakın. Şurayı açıyorsunuz. Normalde buranın ağzına kadar su dolması lazım. Buradan ben atladım. Şöyle çekmiyorum. Geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Biliyorsunuz bu arada ACT 2'de şu ana kadar hiç girmemiştik. Şimdi abone ol, like attıysanız size sürprizi gösteriyorum. Abone ol, like atıp yorum yapıp bir de bildirim zilini açtıysanız hemen gösteriyorum. Evet yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Yapmadı yapıyorsunuz. Yaptınız ve gördüğünüz gibi kırmızı anahtar ve şöyle bir de bir detay yapmışlar. Burada Wilson'un evini modellemişler. Böyle yani benzin istasyonu, arabası falan, şey var, evi var. Bir dakika dur, bu buzun çözülmesi lazım diyor. Buz niye çözülmedi? Evet, sıcak sıcağı ayarlamışım. Bakın. Isıttım ya. Neyse. Benim oyunum çok bug'lı. Neyse benim oyunumda bir bug var. Bak. Ama neyse ki bir sıkıntıya neden olmuyor. Şimdi arkadaşlar şimdi sizin gelip köpeğe bağlaması. Git. Buradan geliyorsunuz. Buradan ben hızlı inme taktiği buldum. Tabii sonucu. Abi o tuşları sen nereden attın? Tepedeyken adam duvarın içinden görüp duvarın içinden tutkalını geçirdi. Bakın arkadaşlar. Şurada bir gizli kapı gibi bir şey var. Bu açılmıyor ya. Bu kilidi söküp burayı açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kırmızı dev kapıyı açtık ve kendi evimize gittik. Wilson geldi. Ben açtım abi. Normalde de buradan bakıyordu. Arkaya döndü. Sonra bize bir bakış attı. Bir bakış attı anlatamam. Şunu görüyorsunuz. Aa, yok oldu. Evi yok oldu. Evi kendisi yok oldu. Şimdi o bug'lı kaçışı göstereceğim size.
O bak bu kaçış biraz şimdi bölüm seçinden yine Act 2'ye gelelim. Şu bug'lı kaçışı hemen size göstereyim. Zaten birçoğunuz biliyor olabilir bu kaçışı Act 2'deki. Bu arada bahsettiğim bug'lı kaçış trambolin kaçışı değil. Abi bu boyun küçülüp büyüyor. Hadi. Baga mı girdin? Hey, kim açıyor bu kapıyı? Sen misin? Bunu görmüş müydük? Tanıdık geldi ya bu bana bir yerden. Herhalde bunu görmüştük. Ya da görmemiştik. Ama bunu bir yerden tanıdık geliyor. Acaba nerede? Şimdi arkadaşlar. Yapmamız gereken yine normal şeyler. Ceviz. Ben niye bahçede bir tur attım? Bunu açıyorsunuz. Ne? Kafasına kutuyla vurdum. Vurduğum halde düşmedi. Şok şok şok. Evet, biraz bağırmış olabilirim. Hadi ben sana elindeki bütün her şeyi alacağım. Son ceza. Ben kaçar. Çocuk kaçar, ben kaçar. Bakın. Daha demin burayı açmıştık. Yani dedim o. İyi, daha sıfır. Neyse. Şu an bizim umurumuzda olan şey şu. Bakın. Bu bug'lı kaçış için. Yine bizim vanaya ihtiyacımız var. Bir adet. O vanayı alacaksınız arkadaşlar.
Bak bu kaçışımızda bize bol bol kutu lazım. Bakın daha demin size göstermeye çalıştığım şey şuydu galiba. Göstermiş miydim bunu? Ya da göstermemiş miydim? Şuradan böyle demin göstermiştim galiba. Göstermedim. Şimdi gösterdim de şimdi bu bug'a girdi. Bu niyeyse bazen bug'a giriyor. Siz en iyisi gidin kutuyla yapın. Kutular nerede yok. Bakın. 3 tane kutuyu alıyorsunuz, tamam mı? Bakın Wilson şurada yürüyor. Elinde fenerini tutmuş. Bu arada fener mi kullanılır? Çılgın Wilson. Bazen Wilsoncuğumuz böyle çılgınlıklar yapabiliyor. Giriyorsunuz, buraya çıkıyorsunuz daha demin yaptığımız gibi. Bunu açıyorsunuz. Şimdi olayımız ufak ufak başladı bak bu kaçışımız. Birazdan olur. Bu kaçış yapınca oyunun keyfi kalıyor mu? Kalıyor yine. Çünkü artık bug'ı falan yok. Ama benim sevdiğim orijinal kaçış var. Masara. Geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bunu alıyorsunuz. Buradan aşağı iner gibi yapıp buraya geliyorsunuz. Buradan da buraya atlıyorsunuz. Bakın. Buraya atladıktan sonra buraya kutuları diziyorsunuz. Hemen size göstereyim. Bakın. Buradan hop diye buraya atlıyorsunuz. Şuradan Wilson'un evinin arkasındaki tesisatı falan görüyorsunuz. Buradan buraya geldiniz. Bakın şurada kutuları dizdik. Normalde şuraya çıkmanın bir daha demin gösterdim. Bir tek böyle çıkabiliyorsunuz. Başka çıkmanın bir yolu yok. Bu kaçışı da hiç düzeltmediler. Bu daha demin kırmızı anahtar kaçışında girdiğimiz yer. Bu Wilson'un tesisatının üstüne. Gördüğünüz gibi buradan da evinden kaçmış oluyorsunuz. Ve Wilson daha demin kaçmış, kapıyı açtı.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bizim annemiz babamız nerede, o da bir ayrı bir konu. <laughs> Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapıp bir sonraki videonun ne olması istediğinizi yorumlar yazarsanız sevinirim. Ve başka böyle Act 2'de yapabileceğim başka bug'lı kaçış varsa onu yorumlara yazabilirsiniz. Ama o trambolin kaçışı da çok iyi. Trambolinin bug'lı bir trambolin kaçışı. Onu düzeltti ve artık o kadar çok YouTuber onun ilgili video attılar ki bu oyunu yapanlar da fark etti bu kaçışı yaptıklarını. <coughs> Bir de dediğim gibi bildiğiniz gibi sizin yararınıza olan bir şey. Onu açınca ben onu bildirim zilini açınca videoya katılınca ben video atınca size tak diye haberi geliyor. Ve görüşürüz. Bay bay. Mektupta ne yazıyor? Tabii ki de videoya like at, abone ol, yorum yap, bildirim zilini aç yazıyor ve görüşürüz. Bay bay.